Bedeninde ağrı olarak ortaya çıkan duygusal yaralar. bir. Omuz ağrısı. Gereğinden fazla sorumluluk ve yük taşımak. Hayatımı hafiflikle ve neşeyle yaşamaya izin veriyorum. iki. Boyun ağrısı. Korku ve kendini ifade edememe. Hayatımı cesaretle ve isteklerimi ifade ederek yaşamaya izin veriyorum. üç. Diz ağrısı. Korkular, takılı kaldığını hissetme, egolu davranışlar. Alçak gönüllülükle yaşamımın sorumluluğunu alıyorum ve değişime izin veriyorum. dört. Sırt ağrısı. Güvende hissetmeme ve gücünü kaybetme. Hayatımı güvende, rahat ve güçlü hissederek yaşamaya izin veriyorum. Sevgi ve ışıkla kal.